Gerçek adalet! Bahar Aksu isyanımızdır. Bahar Aksu isyanımızdır. Ölürken nerede miydi? Kadınlar ölürken polis neredeydi? Kadınlar ölürken devlet neredeydi? Kadınlar ölürken devlet neredeydi? Politiktir! Kadın cinayetleri politiktir! Kadın cinayetleri politiktir! Öğrenciler zindanda! Katiller dışarıda! Öğrenciler zindanda! Katiller! Asla yalnız yürümeyeceksin! Asla yalnız yürümeyeceksin!
Bahar için buradayız, bu düzeni kabul etmiyoruz. Bahar Aksu bugün sabah saatlerinde Rüstem Elibol ve onun üç erkek arkadaşı tarafından Şişli gibi İstanbul'un en işlek semtlerinden birinde şu an bulunduğumuz, yürüdüğümüz, her gün geçtiğimiz ve 1 Mayıs'ta binlerce polisin ablukaya aldığı bu sokakta kaçırılmaya çalışıldı. Kaçırma girişimine direndiği için Rüstem Elibol Bahar'ı silahla defalarca ateş ederek katletti. Bahar'ın yaşamı bir erkeğin şiddetiyle ama bu şiddeti üreten, sırtını sıvazlayan ve büyüten bir düzenin gölgesinde son buldu.